Sevgili akrepler, yükselen akrepler, hoş geldiniz. Bütünün hayrına olmasına niyet ederek başlayalım bakalım sizleri neler bekliyor. Keyifler yerinde mi sevgili akrepler? Böyle kazanmak istediğiniz bir savaşınız var sanki, he? Şimdi sevgili dostlarım, sevgili akrepler, şöyle bazı şeyleri içinize atmışsınız, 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 birikmiş, birikmiş, birikmiş ve artık hani böyle diyorsunuz ki şimdi zamanı ve artık benim zamanım olmalı. Böyle bir savaş başlatmışsınız gibi. E, bu sessiz bir savaş şu anda ama yani kendi kendinize bir savaşı başlatmışsınız, adımlarınızı atıyorsunuz ama karşı taraflar bunu daha bilmiyor yani hani bu ilişki, iş arkadaşı, akraba. Ama siz böyle planlarınızı kura kura ilerliyorsunuz. Böyle bir eğitim almak istiyorsanız bir eğitim alabilirsiniz. Bir iş konusunda iş değişikliği, işe başlama gibi bir durum olabilir. Hayatınızda belli başlı değişiklikler yapıp bu şekilde e, bazı e, yaşamak zorunda kaldığınız talihsizlikleri, kaosu, dedikoduların içinde kaldığınız şeyleri, hani kötü niyetli insanları bertaraf etmek için adımlar atıyorsunuz. Artık siz ne istiyorsanız o olacak. Bunu istiyorsunuz, bunun farkındasınız. Bunun için ne yapmanız gerektiğinin farkındasınız. Adımlarınızı atmaya başlıyorsunuz. Zaten önceden de farkındaydınız ama atmaya gücünüz yoktu, haliniz yoktu, enerjiniz yoktu. Şimdi açmışsın, böyle çık, çık, kuşanmışsınız yani kılıçlarınızı ve yola çıkıyorsunuz. Burada bazen kendinizi güçsüz hissedebilirsiniz. Korkularınız ön plana çıkabilir, şüpheleriniz olabilir. Yani burada böyle bir şeye bağımlı olduğunuz için adım atmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Mesela işle ilgili bir adım atacaksınız ama hani orada e, maddi anlamda bağımlı olduğunuz için orada orada korkularınız oluyor olabilir ama hani siz yine bir taraftan işte dediğim gibi eğitiminizi alıp belki başka bir işe geçeceksiniz. Hani bunun planlarını yavaş yavaş anında şu an direkt bir e, hamle yapmak değil de yavaş yavaş yapacağınız hamlenin e, altyapısını oluşturuyorsunuz, temelini atıyorsunuz diyebilirim aslında. İkili ilişkilerle ilgili kalbi boş olan bir akrep burcuysanız gerçekten romantik güzel dakikalar yaşayabilirsiniz. Böyle sizi sürükleyici bir duygudan duyguya sürükleyici bir ilişki içinde. Hani böyle mutlu huzurlu demeyeyim de hani böyle bir ayaklarınızı yerden kesecek, sizi kaldıracak, hop düşecek falan. Aşk, hani böyle tutku, şehvet var yani sevgili dostlarım. Güzel bir ilişkiye de adım atacağınızı da söyleyebilirim.
Şimdi lütfen aklınızda hangi konu varsa sevgili dostlarım, o konuya odaklanın ve o konuyla ilgili kartlar seçeceğim. Hangi konuya cevap olsun istiyorsunuz? Kafanızda cevap bulmak istiyorsunuz. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Şimdi lütfen kartlara odaklanın. Hangi kartı seçiyorsanız dostlarım, şimdi lütfen o karta odaklanın. Ben de bir yudum suyumu içeyim. Birinci kart seçenlerle başlıyorum sevgili dostlarım. Her anı dolu dolu yaşa, burada ve şimdi de ol. Geçmişi bırakmanız gerekiyor artık. Diyor ki sana geçmişten hayır yok, geçmişi bırak, gelecek kaygısını da bırak. Şu anın tadını çıkart, şu an hayattan keyif almaya bak. Keyif almaya başladığın anda zaten senin geleceğin ona göre şekillenecek. Kaygılarından, korkularından uzaklaş ve şu an ne yapıyorsun? Kahveni mi yudumluyorsun? Şu an ne yapıyorsun? Çayını mı yudumluyorsun? Camdan bakabiliyor musun? Gökyüzünü izleyebiliyor musun? Şükret. O anın tadını çıkart. Şu andan ve andan mutluluk duy. Ve gerçekten geçmişi geçmişte bırak, geleceği de gelecekte yaşayınca göreceksin. Ama şu an mutsuz olduğun her an bir dakika sonrası için geçmiş olacak. Bu anını iyi geçirmeye çalış sevgili dostum. İkinci kartı seçenler. Şimdiyi daha iyi yaşamak ve geleceğe özgürce bakabilmek için geçmişten kurtul. Yine geçmiş çıktı. Bu ara geçmişe takılı kalmış durumda olabiliriz. Ee, geçmişten kurtulmanız lazım. Kendinizin şifalanması için, daha iyi bir geleceğiniz için, özgürce olabilmeniz için şimdi, şimdi yaşa ve geçmişinden kurtul diyor. Biraz önce dedik ya, geleceğiniz için temelleri atacaksınız ve adım adım ilerleyeceksiniz. Bunu başlatın. Geçmişi unutun. Evet, yaşadınız, üzüldünüz, öfkelendiniz, kırıldınız, kalbiniz acıdı. Ama siz kendiniz için gelecekte ne iyi olsun diyorsanız buna göre ilerlemelisiniz. Üçüncü kartı seçenler. Orta yol bulunduğunda her şey dengeye ulaşır. Artık ikilik yoktur. Burada iki ayrım olmuş olabilir. Yani böyle orta yolu bulması gereken kişi siz de olabilirsiniz. Hani böyle bir e, sırt dönmesi olabilir, bir soğukluk olabilir, bir uzaklaşma olabilir ama karşı taraf bunu yapacak kadar e, yetenekli diyebilirim, düşünceli diyebilirim veya hani düşünüyordur ama beceremiyordur. Bu orta yolu bulacak kişi sizsiniz diyor. Eğer ki istiyorsan diyor devam etsin. Orta yolu bul. Çünkü o zaman denge olacak ve artık bir bütün olarak devam edeceksin. Ama orta yolu bulması gereken kişi yine de sensin.
Evet sevgili dostlarım, şimdi bakalım bu hafta gökyüzü mesajı size neymiş? Çaba. Ulaşmak istediği amaç uğrunda uğraş ve çabaya girmek, çok çalışmak, emek vermek, inançları uğruna mücadele etmek. Görüyorsunuz değil mi? Bütün bir açılımın olayını. Yani siz diyor geleceğiniz için şimdiden adım adım temellerinizi atın. Geçmişi bırakın, gelecek kaygısını bırakın. Şu an en verimli nasıl geçirebilirim? En verimli keyif nasıl alabilirim? Şu andan nasıl tat alabilirim? Buna bakın ve geleceğiniz için hızlı kararlar almadan yavaş yavaş. Bakın arılar nasıl çalışıyor? Arılar gibi. Çalış. Senin zaten istediklerin sana gelecek. Sen istediğin şeyi yaşayacaksın gelecekte. Ama şu an temellerini atman için tam zamanı sevgili dostlarım. Evet, benim anlatacaklarım bu hafta bu kadar sevgili dostlar. Aylık, yıllık burç yorumlarınız kanalda yüklü. Açıklamalarda linkini bıraktım. Dinlemeyen bir akrep burcuysanız dinlemenizi tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, videomu beğenir ve yorum atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Destekleriniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.